Çok iş var, çok iş var ama akşama kadar yetiştirmem lazım. Mina sen ne yapıyorsun orada?
Baba, arabanın kumandasını bulamıyorum.
Ya Mina, geçen gün depoya telefonu kaldırmış. Eski bir telefon vardı. Acaba kumanda mı gitti onunla birlikte?
Bilmem ki baba, ben kaldırmadım.
Biz en iyisi depoya bir bakalım. İşte burada. Telefonu buraya koymuştuk. Kumanda burada yok.
Baba, burası çok dağınık. Baba, bunların burada ne işi var?
Kızım her şeyi buraya koymuşuz. Bunları biliyorsun Altınoluk'ta toplamıştık. Denizin kenarında. Bunu geri dönüşüme vereceğiz. Çünkü tarihi geçti. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu ayıralım. Bu buraya. Bu elektrik süpürgesini de zaman bulursa tamir edeceğim. Çünkü annem de çok istiyor.
Baba, burada bir şey var.
Ya bu benim eski motosikletim. Ben buna çok oynardım. Bunu da bana dedem hediye etti. Bu 1952 model Harley Davidson.
Baba, bu çok eski, atalım gitsin.
Eski deyip geçme. Ben bunu bir tamir ederim. Her tarafı bakımlı, tertemiz, güzel bir şey olur. Sonra güzel bir fiyata satarım. Tamam mı?
Tamam.
Yavrum şunu oynayama ya.
Ne kadar eski bir telefon.
Sen şimdi Mine bana bak. Sen bunu toparla. Ben şu güzel bakımını, temizliğini yapayım. Ondan sonra bunu uygun fiyata satayım. Günü kurtaralım, tamam mı?
Tamam.
Helal be. Şimdi seni eski haline getireceğim. Ve sonra seni kıymetini bilen birisine vereceğim. İlk önce amortisörlere bakıyorum. Amortisörler hala sağlam. Muazzam. Tekerleklere bir bakalım. Hemen seni yağlamamız lazım. Yağımız burada. Yağlama işi bitti. Aa, bir dakika. Direksiyonun bir boşluk var. Sıkalım.
Tamamdır. Heh. Tamam, boşluk gitti. Güzel. Yürürüne sıkıntı yok. Şimdi motoruna bakmamız lazım. Umarım çalışıyordur. Bayağı olmadı ama. <coughs> Çalışıyor. Çok duman attı ama yılların birikimi var içinde. Normaldir. Sahibinden 1952 model, çalışır durumda, antika, bakımlı, temiz motosiklet.
Nerede bu? Nerede bu?
Merhaba, merhaba. Sizde satılık motosiklet var.
İçeride.
Teşekkür ederim.
Bak gördün mü? Motoru verdik. Eski şeylerin de bakımını yaptıktan sonra alıcısı mutlaka vardır. Bugün dondurmalar benden. Para çünkü hesaba yatmış.